Bir okul, iki ölü öğretmen. Bu durum hiç hoşuma gitmedi Selçuk. Soruşturma titizlikle yürütülsün. Bir de şu Hademe'nin kızı vardı. Ondan bir iz bulundu mu?
Henüz yok savcım.
Ben ne olur ne olmaz diye evi için arama izni çıkarttım. Bir durum olursa müdahale edersiniz. Şimdi herkesin gözü burada olacak. Bakanlık, basın, öğrenciler, veliler. Bir an evvel sonuç istiyorum. Sonuçlandırmamız lazım. Anlaşıldı mı?
Tamam sayın savcım.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Bizim şimdilik burada işimiz bitti müdür bey.
Emine?
Henüz haber alamadık ama siz ufak da olsa bir şey öğrenirseniz mutlaka bize haber verin.
Merak etmeyin amirim.
Bahar Hoca'nın ailesiyle konuştunuz mu?
Maalesef henüz haber veremedim. Önce biraz toparlanmak istedim. O işte bizzat ben ilgileneceğim.
Komiserim, her yere baktık. Kız okulda yok. Tamam. Burada işimiz bitti. Söyle çocuklara toparlanın. Tekrardan başınız sağ olsun.
Sağ olun abi.
Oo, böyle mükellef bir sofrayı neye borçluyuz acaba?
Yani Fikret Bey'in yanında aniden okula aldığını söyleyince Layla bir kutlama yapamadık dedim. O yüzden böyle içimden geldi.
Yani bunu hak etmek için okul mu almamız gerekiyor?
Ya kusura bakma, yanlış da anlama, böyle soruyorum ama nereden icap etti ki böyle bir şey yapmak?
Senin çocukların çok yaramaz. Okulda disipline ihtiyaçları vardı. Babaları da böyle bir çözüm buldu işte. Acaba hangisinden başlasam? Şu kek, şu kek. Evet.